Devam ediyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Selenium'la işlemlerime devam etmek için geliyorum NuGet Package Manager'a. Buraya da Browse kısmında Selenium aratıyorum. Selenium WebDriver'ı buldum. Install dedim. Ekrana bazı şeyler geldi. Onayla dedim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi referanslarım yüklendi. Evet. Şuraya geldim. Benim bir tane iWeb driver'ım olacak. Şimdi çıkmadan Alt Enter tuşuna bastım. Evet. OpenKey Selenium'u kullan diyorum. Bir tane driver oluşturacağım. Driver. Şurada diyeyim ki driver eşittir new Chrome driver olsun. Driver nokta manage nokta window da var mı? Var. Ekranı nasıl? Ekranı tam boy açar diyelim. Sonra driver nokta manage nokta pardon driver nokta navigate nokta go to URL diyeceğiz. Şimdi bizim bir URL'imiz olacak. Şimdi o URL'de hemen yukarı tanımlamasını yapalım. String URL diyelim eşittir. Şimdi bizim URL'imiz ne? Gelelim bir bakalım. Biz buraya gideceğiz. Buradaki aldım yolu, path'imi aldım. Geldim go to URL. Şimdi bir bakalım. Buraya kadar çalışıyor mu? Bir bakalım. Şu aşağıda şey olmasın. Hatta şuraya koyalım. Şimdi bu tamam. Bunu art yaptık. Buna da SQL tablomuzu oluşturduk. Modelimizi oluşturduk. Şimdi burada ne diyeceğiz? Main m'den eşittir yeni bir tane main türet ve m'nin kur bilgilerini al metodunu çalıştır. Ve sonra console nokta bekle. Bakalım açılsın. O sayfaya gittiğimizi görelim. Sonrasında evet şu an benim diğer ekranıma geldi. Bu şekilde açıldı. Siz de bir hata alıyorsanız burada hani alma ihtimaliniz var. Şurada Chrome Driver'ı bu şekilde değil de bir önceki videolarımda anlatmıştım aslında. Şöyle Chrome Driver Service diye bir şey var. Buradan bir tane servis deyip eşittir new driver service deyip buraya Chrome path'ini ya da Chrome Driver'ın olduğu path. Bunu ekleyip sonrasında burada Chrome Driver içerisinde servis deyip oluşturduğunuz servisi verebilirsiniz. Bu şekilde çalışacaktır. Ben de bu şekilde çalışıyor. Yani bazen ufak tefek aksilikler olabiliyor. Ben de bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi sayfada geldi az önce. Bundan sonraki yani videoyu kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Yani anlaşılır olması açısından. Bundan sonraki videoda da verileri okuyarak devam edelim.